Sevgili dostlar, selamlar. Nasil.com kanalına tekrar hoş geldiniz. Çok uzun süredir yapay zeka ile ilgili içerikler, girişimcilikle, teknolojiyle, inovasyonla ilgili içeriklerle, farklı konu ve konuklarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Amacım bu yeni dönemde, yeni değişen dünya düzeninde hem ayak uydurabilmek, hem ayak uydururken de farklılıklarımızı ortaya koyabilecek yetkinliklerimizi nasıl artırabileceğimizin yollarını hem kendim adına, hem sizler adına ve hem de bizden sonra gelecek olan nesillere farkındalık ve fayda sağlamak adına oluşturmaya çalışıyorum. Bugün çok değerli hocam var. Gelmesini uzun süredir dört gözle beklediğim ve bugün stüdyolarımızda ağırlamaktan da mutluluk duyduğum sevgili hocam Profesör Doktor Yusuf Örnek, Antalya Bilim Üniversitesi öğretim üyesi konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ayaklarınıza sağlık. Felsefi ve felsefi bakış açısını bir yapay zeka düşüncesiyle değerlendirirken ama felsefi gözüyle de değerlendiriyor olmuş olmak ve sizin bilgi birikiminize değerlendiriyor olmuş olmak bizim adımıza ve kanalımız adına çok kıymetli. Şimdi konuya girmeden önce aslında biraz makine öğrenmesi ve derin öğrenmesi ve makinelerin algoritma okuyarak bir veri yığınını oluşturarak öğrenmeyi hep bütün kanallarımızda ve yayınlarımızda anlatmaya çalıştık. Dedik ki evet, yapay zeka insan beynini taklit ediyor. Ne öğretirsek onu öğreterekten bize geri dönüşler veriyor ve şunu sormaya çalışıyoruz aslında. Yapay zeka bizim düşündüğümüz gibi düşünebilir mi? Aslında dönüyorum, bu sorunun biraz daha özünü çıkarmaya çalışıyorum. Yapay zeka düşünür mü? Ve biz aslında nasıl düşünüyoruz? Şimdi bunu şuna bağlamak istiyorum sizin alanınızda hocam. Felsefi düşünce öncelikle nedir ki biz bu düşünceyi yapay zekayla entegre edebilir miyiz? Sormak istediğim en önemli sorulardan bir tanesi bu. Çünkü şuna inanıyorum ki ilerleyen dönemlerde 3 bilim dalı, teknologlar, filozoflar ve psikologlar bence el ele çalışması gerekli. Ki bu dönem daha düzgün ve etik bir şekilde aşılabilsin.
Sevgili hocam, felsefi düşünce aslında nedir? Birazcık, çok kısa deneyimleriniz, hayat tecrübeleriniz bize ne söyler?
Önce davetiniz için teşekkür ederim. Özellikle yapay zeka konusunda söyleyeceklerim ile sizi ne kadar tatmin edebilirim bilmiyorum. Ama felsefi düşünce konusunda biraz daha rahat konuşabileceğimi tahmin ediyorum. Düşünce, Birgül Hanım, her zaman bir şeyi düşünmektir. Düşünmenin mutlaka bir objesi vardır. Objesiz düşünme olmaz. Ve düşünme her zaman bir objeye yönelir. Ve onunla ilgili soru sorar. Onu öğrenmek ister ya da reddetmek ister, her neyse. Ama düşünmenin her zaman bir nesnesi vardır. Düşünme her zaman bir nesneye yönelebileceği gibi aynı zamanda kendisine de yönelebilir. Ve der ki, peki ama düşünmenin kendisi nedir? Bütün bunların hepsi felsefe soruları. Ancak herhangi bir nesneyle ilgili soru sormak ile felsefi bir soru sormak arasında şöyle bir fark var. Felsefenin temel sorusu nedir sorusudur. Nedir sorusu. Çünkü nedir sorusu sorduğunuz nesne ya da konuyla ilgili kökene inen bir sorgulama biçimidir. Nedir sorusu mesela şuradaki bu nedir şeklinde bir soru değil. Değil. Ama felsefe nedir sorusu veya adalet nedir sorusu, özgürlük nedir sorusu, hayat nedir sorusu, bakın bunların hepsi felsefe sorularıdır.
Hı hı.
Bunların hepsi yine bir nesneye yönelir. Hayatın kendisine, adaletin kendisine. Bunların hepsi felsefenin nesneleridir. Ve felsefe bunlara yöneldiği zaman felsefi sorgulama yapıyor demektir. Sorar, bir yanıt verir ve o yanıtı elinden geldiği kadar temellendirmeye çalışır. Yani niçin böyle bir yanıt verdiğine dair bir temellendirme yapar. Konunun özü genel olarak budur düşünmeyle ilgili.
Sorgulama dediğiniz şey, nesnel dediğiniz şey, ilk nesnel dediğinizde ilk benim aklıma gelen somut bir kavramdı. Ama siz dediniz ki adalet, kendini öz farkındalık belki, çevreyi sorgulama, kendini sorgulama. Aslında hani o nesnellik bir yandan kendine dönme ve kendini bulma kısmıyla mı özdeşleşmeye başladı hocam?
Yani
Felsefenin bakış açısı burada mı olmaya başladı?
o nesnellik bir anda somutluktan kayboldu farkındaysanız.
Evet.
Yani şu önümüzdeki nesne üzerine bir soru sormadık. Biz İnsan düşünmesinin bir ürünü olan bir düşünceyle ilgili soru sorduk bu sefer de. Yani insan düşünme eyleminin bir fikridir, bir düşüncesidir. Adalet veya özgürlük felsefi sorgulamanın objesidir. Bu şekilde yürüdüğünüz zaman o zaman yani mesela bir dışarıda gördüğünüz saksıdaki çiçekle ilgili bir soru sorduğunuz zaman o felsefi bir soru değil. O botaniğin bir sorusu. Bu ne çiçeğidir dediğiniz zaman. Ama o bir canlı, hayat nedir sorusunu sorduğunuz zaman o zaman felsefi bir soru sormuş oluyorsunuz.
Felsefi bir sorgulamaya giriyor.
Şimdi diyeceksiniz ki peki bir botanikçi canlılar dünyası ile ilgili hayat nedir sorusunu soramaz mı? Tabii ki sorabilir. Ama o zaman yaptığı şey artık botanik değildir, felsefedir.
Evet, o zaman yapay zekaya da biraz bu gözle de bakıyor olmuş olmak lazım hocam. Bu nedir ve buna nasıl öğretmeli kısmı felsefi sorularla belki yönlendirerek yapay zeka iş modelleri geliştirebilir. Siz böyle anlattıkça ben aklımda bu şekilde kurgulamış oldum. Sevgili hocam, şimdi felsefi düşünce dediğinizde sorgulamak, muhakeme kurmak, nesneler arasında iletişimi hakkında düşünmek, sorular sormak dediniz. Ve bunlar arasında belki bağlantılar kurmak, kendine dönmek. Peki bunları aslında yapay zeka yaparsa, biz bu şekilde verileri ona yüklersek, yapay zeka düşünmüş oluyor mu?
Şimdi dedik ki düşünme her zaman bir şeyi düşünmektir. Eğer programı ona göre yaparsanız herhalde o da düşünmüş olur. Ama neyle neyin arasında bağları kurduracaksınız? Düşünme, evet doğru, bir takım bağları kurmaktır. Özellikle felsefi düşünme, felsefi düşünmeye alışık olmayanların kurduğu bir takım bağları kurar. Ama hangi alanda? Bilgisayar programcılarının, belki mühendislerinin, data analistlerinin alanında değil. Ama insan ilişkileri alanında. İnsan ilişkileri nelerden oluşuyor? Eylemlerden oluşuyor. Eylemler son derece karmaşık işlerdir. Yani her attığımız adım aslında bir eylem. İnsanlar arasındaki ilişkileri düşünün, toplumsal ilişkileri düşünün. İster aile içinde, ister bir siyasal partide, ister ne bileyim bir dinsel örgütlenmede. İnsan eylemleri son derece karmaşık. Bunları matematikle açıklamanız mümkün değil. Çünkü insanlar birer sayıdan ibaret değil. İnsanlar sadece akıldan da ibaret değil.
Karışık. Karışık.
İnsanlar Heyecan, duygu, his, tutku, bunların hepsinden oluşan şeyler, insan varlıkları. Bunların eylemlerindeki bağları programcı olarak yapay zeka yardımıyla ne kadar ortaya koyabileceksiniz? Bu bağları yapay zeka nasıl kuracak? Yani insanların hislerini nasıl olup da yükleyeceksiniz? Çok merak ediyorum. Kaldı ki hisleri, duyguları, insanların duyguları işte 30 kalemdir diyelim. Bunların hepsini yüklediniz. Ama bu somut bir durumda bir insanın karşısındaki insana nasıl davranacağına dair size bir şey söylemez. Ancak bir takım olasılıkları verebilir. Der ki bu 30 öge çerçevesinde şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde algoritmalara göre cevap verebilir. Ama bu ne kadar gerçekçi? Yani insan hayatını, belli ki insan hayatını sadece rakamlarla ifade etmek ve kağıda dökmek ya da bilgisayar ekranına dökmek ya da algoritmalara dökmek o kadar kolay olmayacak gibi görünüyor.
İnsan dediniz ki çok derin ve karmaşık bir yapı. Makinelerin bunu çözümlemesi çok da kolay bir şey değil ve sorgulayan bir yapının hep içimizde var olduğunu ifade ettiniz. Daha derin sorgulayabilmek, daha olaylara farklı bakabilmenin yolu ve yöntemi nedir desem hocam size? Nasıl bir yol takip etmeliyiz bu derin sorgulama, felsefi sorgulama için? Neler yapmalıyız biz?
Bunun için felsefe tarihinde sayısız örnek var.
Mesela.
En güzel örnekleri Platon veriyor. Platon'un diyaloglarını okursanız orada Sokrates hep soru sorar. Değil mi? Karşısındakiyle bir diyalog içindedir Sokrates ve hep soru sorar. Bütün diyaloglar soru ve yanıt üzerine. Yani biz bugün buna ne diyoruz? İnteraktif diyoruz, değil mi? O şekilde gidiyor. Felsefi sorgulama en başından itibaren bir nedir soru. Mesela alıyor. Erdem nedir diyor. Erdemin kökeninde ne var? Sorusunu soruyor. Ve karşısındakiler cevap vermeye başlıyorlar. Ve o Sokrates aslında da işin daha başında sorunun cevabını aşağı yukarı biliyor. Çoğunlukla biliyor. Karşısındakini öyle sorguluyor ki onun kendi içinde çelişkiye düşmesini sağladıktan sonra kendi düşüncelerini yavaş yavaş ortaya koymaya başlıyor. Platon'un hemen hemen bütün diyalogları böyledir. Aristoteles de Aristoteles yürüyerek felsefe yapan bir filozoftu. Çok az diyalog vardır onun eserlerinde. Onun söylediklerini öğrencileri not tutardı.
Ve tabii ki Platon'un öğrencisi, hocasının rahle-i tedrisinden geçmiş. Ama o da bir yerden sonra daha açık ve de seçik bir şekilde bu sefer örnekler vererek kendisinden önceki Sokrates öncesi filozoflardan da yararlanarak soruların yavaş yavaş cevabını vermeye başlar. Felsefi sorgulama bir çeşit burgulama yöntemidir. Dibine kadar, kökenine kadar gidersiniz. İsterseniz Descartes'i alın. Kimi alırsanız, isterseniz 20. yüzyıl filozoflarını alın. Hep mutlaka arka arkaya sorular gelir. Bir yere kadar, cevabı bulana kadar. Ve bazen cevabı bulamazsınız. Pek çok zamanda bulamazsınız. Felsefi sorgulamanın özelliği bazen sorunun havada kalmasıdır. O nedenle ünlü Alman filozof ve şairi Hölderlin'in çok güzel bir sözü vardır. Der ki, sorgulama düşünmenin imanıdır. Ancak düşünen insanlar sorgulama yapabilir. Düşünmeyenler sorgusuz sualsiz bir hayatı yaşar, olduğu gibi kabul eder, bir şeylerin peşinden koşar ve bu şekilde rahat rahat bir hayatı yaşar.
Günü geçirir.
Ama sorgulayan insan mutlaka rahatsız bir hayatı yaşar. Yani huzursuzdur. Mutlaka gerçekte ne olduğunu bilmek ister. Ve bu hiç bitmeyen bir süreçtir. Aynı Sokrates'in dediği gibi, yani Sokrates kendisi için ne diyor biliyor musunuz? Kendisi için diyor ki ben en yersiz yurtsuz olanım. Hiçbir yere bağlanmaz Sokrates. Bağımsız düşünür. Özgürdür. Ne bir ideoloji, ne bir kral, ne bir din vesaire. Hiçbirine kesin olarak bağlanmaz. Sürekli olarak sorgular. Sürekli olarak sorgulayan insan bağımsız düşünen özgür insandır. Felsefi sorgulamanın işte önemi burada.
Sorgulamak, karşıya hep sorular sormak mıdır hocam? Yoksa kişinin kendisine mi sorular sormak?
Hayır. Hayır, kendisine de soru sorabilir. Tabii ki kendisine. Yani siz de biliyorsunuz İngilizce'de çok güzel bir sözcük var. Self-reflection var der. Kendisi hakkında soru sormak. Yani şu soruyu sorduğunuz zaman benim yaşadığım hayatın anlamı nedir?
Hı.
Ben şimdi ve burada nasıl bir hayatı yaşıyorum? Kendimle ilgili bir soru sorduğum zaman o naif, sorgusuz, sualsiz hayattan ileri doğru bir adım atmışım demektir.
Hı hı.
O andan itibaren eğer bu soruları sormaya ve cevapları bulmaya devam ederseniz bir çeşit yaşam bilgeliği edinirsiniz. Felsefi yaşam böyle bir şeydir. Bu öğrenilir, bu kazanılır, bu yapılabilir bir şeydir.
Çok değerli.
Zor bir şey değil. Yeter ki insanlar soru sorma, sorgulama zahmetine katlansınlar.
Peki nasıl hocam? Nasıl olur bunun yöntemi? Şimdi her videoda aslında birazcık da sloganla bir mesajla kapatmak istiyorum.
Bunu çocuklarımıza, yeni neslimize nasıl aşılayabiliriz?
Yani çocuklara felsefe öğretilebilir. Bu bütün dünyada yapılıyor. Bizde de epey bir yapılmaya başlandı. Bakın şöyle bir sözü var bir 20. yüzyıl filozofunun, diyor ki her insan imkan itibariyle bir filozoftur. Yani her insan filozof olabilir. Peki madem ki böyle bir imkan var, bu imkan nasıl realize olacak? Soru sormak sayesinde. Peki insan soru sormaya ne zaman başlar? Nasıl başlar biliyor musunuz? Hayatında bir şey olması lazım. Hayatında bir şey olması lazım.
Mesela bu bir şey.
Mesela bu bir yakının ölümü olabilir. Bu sarsıcı bir şey.
Sarsıcı bir şey.
Mesela bu çok sevinçli bir anı yaşarsınız. İçiniz içinize sığmaz. Bir anda farklı bir evreye geçersiniz. Veya bir hastalık anı olabilir. Bunlara varoluş felsefesinde sınır durumlar diyorlar.
Haber anı.
İnsanın aşamadığı durumlar vardır. Ölümü aşamazsınız. Hastalığı aşamazsınız. Yani hasta olursunuz, iyileşirsiniz ama hastalık durur. Hastalığı kolay kolay aşamazsınız. Yani bu gibi durumlar veya sorumluluk. Her attığınız adımın mutlaka bir sorumluluğu vardır. Sorumluluktan kaçamazsınız. Bu bir sınır durumdur. Bütün bunlar insanın kendi hayatı üzerinde soru sormaya başladığı anlardır. Bu işte felsefenin başladığı andır.
İnanılmaz değerli hocam. Yani sizin söylediklerinizi şu an hayranlıkla dinliyorum ve kendime soruyorum. Kendini ne kadar sorguluyorsun diye. Sizin sorularınız kendimi sorgulamama vesile oldu.
Umarım olur yani. <laughs> Umarım izleyicilerin de olur yani.
<laughs> Evet. Sizi izleyenlere de bu anlamda bu perspektiften bakmasını temenni ederim. Hocamla sohbet inanılmaz keyifli ve ben bu seriyi hep böyle felsefi konuşmalar halinde devam ettirmenin keyfini yaşarım hocam, eğer siz de uygun görürseniz. <laughs> Ama konumuz bugün yapay zekaydı. Yapay zeka düşüncesi düşünmeye başladıysa biri, biz burada fark yaratacaksak bunu nasıl aşabiliriz'i biraz hocamla irdelemek istedim. Hocam ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Verdiğiniz bilgiler, bilgi de değil de aslında farkındalıklar şahsım adına çok değerliydi. Dilerim bizi izleyenler adına da keyifli olmuştur.
Çok teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim size.
Sağ olun hocam.